Bu amaçların ilk ikisini en doğrudan götüren ve onların en yakın ve en etkileyici nedeni olarak düşünebilecek yöntemler insan doğasının kendisinde vardır. Böylece onların elde edilmesi sadece bizim gücümüze ve insan doğasının yasalarına dayanır. Doğanın daha önce farklı türde insanlar yarattığı rüyasına dalmazsak, bu yeteneklerin hiçbir ulusa özel olmadığı, her zaman tüm insan soyunca paylaşıldığı sonucuna varılabilir. Ama güvenliğe ve sağlığa neden olan yöntemler çoğu zaman dış koşullardadır ve yazgının armağanları adını alırlar. Çünkü başta bizim bilgisine sahip olmadığımız nesnel nedenlere dayanırlar. Çünkü bir aptal, bilge bir adam kadar mutluluğa ya da mutsuzluğa eğilimli olabilir. Buna rağmen insan yönetimi ve dikkati güvende yaşamayı ve akranlarımızın, hatta hayvanların verebileceği zararı önlemeye çok yardımcı olabilir. Akıl ve deneyim bu amaca ulaşmak için bir toplumun sabit yasalarla oluşturulması, özel bir bölgede oturulması ve tüm güçlerin birlik, yani sosyal birlik içinde toplanmasından başka bir yöntem göstermiyor. Madem ki bir toplumu oluşturmak ve korumak için sıra dışı bir yetenek ve ilgi gerekmiyor, ileri görüşlü ve dikkatli insanlar tarafından kurulan bir toplum çok güvenli, çok istikrarlı ve başarısızlıklara az eğilimli olurken, diğer taraftan yetenekleri eğitilmemiş olan insanlar tarafından kurulan bir toplum büyük ölçüde yazgıya dayanır ve daha az sabittir. Eğer her şeye rağmen böyle bir toplum uzun bir süre için var olursa, bunu kendisinden farklı olan yönlendirici bir güce borçlu demektir. Eğer büyük tehlikeler atlatıyor ve işleri yolunda gidiyorsa, ister istemez Tanrı'nın kılavuzluk eden ruhuna şaşacak ve tapınacaktır. Yani Tanrı'nın doğa ve insan aklı aracılığıyla değil, gizli yöntemlerle çalıştığı kadarıyla. Çünkü bu toplumun başına gelen her şey beklenmedik ve kestirimlerin tersi olduğu için bunların mucizeyle olduğu bile düşünülebilir ve söylenebilir. O zaman uluslar toplumsal düzen ve altında yaşadıkları ve yönetildikleri yasalara göre birbirlerinden ayrılırlar. İbrani ulusu Tanrı tarafından bilgeliği ya da düşünce sakinliği nedeniyle değil, toplumsal düzeni ve elde ettiği üstünlük ve onu yıllarca koruması nedeniyle seçilmişti. Bu kutsal kitaptan çok çok belli. Gelişigüzel bir inceleme bile bize İbranilerin başka uluslardan üstün olduğu tek yönünün devletle ilgili konulardaki yönetimleri ve büyük tehlikelerin üstesinden sadece Tanrı'nın dış yardımıyla gelmeleri olduğunu gösterir. Başka bir deyişle akranlarıyla aynı değerdeydiler ve Tanrı hepsine karşı aynı ölçüde yardımseverdi. Önceki bölümde gösterdiğimiz gibi akıl yönünden Tanrı ve doğa ile ilgili çok sıradan düşüncelere sahiptiler. Böylece bu yönden Tanrı'nın seçilmişi olamazlar.
Erdem ve doğru yaşam yönünden de bu anlamda seçilmiş değillerdi. Çünkü burada da yine aralarındaki çok az sayıda seçilmişin dışında diğer uluslara eşittiler. Dolayısıyla onların seçilmesi ve yeteneği sadece dünyasal mutluluk ve bağımsız yönetimin yararlarına bağlıydı. Aslında Tanrı'nın aile reislerine ya da onların kalıtçılarına bunun ötesinde bir şey için söz verdiğini görmüyoruz. Yasada Tanrı'ya bağlılığa karşı bağımsız bir devletin verileceği sürekli mutluluktan ve bu yaşamın diğer iyiliklerden başka bir ödül sunulmuyorken, başkaldırı ve anlaşmanın bozulmasına karşılık devletin yıkılması ve büyük zorluklarla gözdağı veriliyor. Bu da şaşılacak bir şey değil. Çünkü tüm sosyal düzenlerin ve devletin amacı daha önce dediğimiz ve bundan sonra daha geniş açıklayacağımız gibi güvenlik ve rahattır. Bir devlet sadece herkesi bağlayıcı olan yasalarla var olabilir. Eğer devletin tüm üyeleri yasaları önemsemek istemiyorsa bu nedenle devleti dağıtır ve yok ederler. Böylece yasalara sürekli bağlılık karşılığında İbranilere söz verilen tek ödül güvenlik ve onun beraberinde olan yararlarken başkaldırı karşılığında devletin yıkılmasından, ek olarak genellikle bunu izleyen kötülüklerden ve özellikle de özel devletlerinin yıkılmasıyla Yahudilerin başlarına gelebileceklerden daha sağlam bir cezayla gözdağı olamazdı. Ama bu noktayı uzun uzadıya incelemeye gerek yok. Tanrı'nın diğer uluslara da özel yasalar hazırlayıp hazırlamadığını ve onların yasa yapıcılarına da kendisini vahiy yoluyla, yani yasa yapıcıların onu hayal etmeye alışkın olduğu özelliklerle belli edip etmediğini yeterince belirleyemiyor. Kutsal kitapların kendisinden Tanrı'nın dış yardımıyla başka ulusların üstünlük ve belirli yasalar kazandıkları açık. Sadece izleyen iki parçaya tanıklık edin. Yaratılış 19 ve 20'deki Melkisedek'in Yeruşalim'in kralı ve Yüce Tanrı'nın kahini olduğu söyleniyor. Rahipliğiyle ilgili işlevlerini yerine getirirken Melkisedek'in Avram'ı kutsadığı ve Rabbinin sevdiği Avram'ın da Tanrı'nın bu rahibe ganimetlerinin hepsinin onda birini verdiği anlatılıyor. Bu Tanrı'nın İsrail ulusunu kurmadan önce Yeruşalim'de kralları seçtiğini ve onlar için dinsel törenler ve yasalar düzenlediğini yeterince gösteriyor. Bunu vahiy yoluyla yapıp yapmadığı yeterince açık değil ama şundan eminim ki İbrahim şehirde geçici olarak kalırken bu yasalara titizlikle bağlı olarak yaşadı. Çünkü İbrahim Tanrı'dan özel dinsel törenler almadı ama tapınmaya, buyruklara, kurallara ve Kral Melkisedek'in yasaları olarak yorumlanması gereken Tanrı'nın yasalarına uyduğu belirtiliyor.
Malaki Yahudilere şöyle söyleniyor. Ne olurdu sunağımda boşuna ateş yakmayasınız diye aranızda tapınağın kapılarını kapatan biri olsaydı. Ben sizden hoşnut değilim diyor. Her şeye rağmen her şeye egemen olan Rab, getireceğiniz sunuları da kabul etmeyeceğim. Doğudan batıya kadar uluslar arasında adım büyük olacak. Her yerde adıma buhur yakılacak. Temiz sunular sunulacak çünkü uluslar arasında adım büyük olacak diyor. Her şeye egemen Rab. Çarpıtmadığımız sürece sadece o zamanı kastediyor olabilecek bu sözler, o zamanki Yahudilerin Tanrı tarafından diğer uluslardan daha çok sevilmediğini, Tanrı'nın diğer uluslara o zamanlar mucizevi yardım olmadan imparatorluklarını kısmen toparlayan Yahudilere bağışladığından daha fazla mucize gösterdiğini ve son olarak da Yahudi olmayanların Tanrı tarafından kabul gören dinsel törenlere sahip olduklarını açıkça doğruluyor. Ama bu konuların hafifçe üstünden geçiyorum çünkü bunlar Yahudilerin seçilmelerinin ruhsal olmayan fiziksel mutluluk ve özgürlükten, yani kendi kendini yöneten devletten ve bunu başarmaları için gerekli tutum ve yöntemden, sonuçta bu özel yönetimin korunmasının gerektirdiği yasalardan ve son olarak bu yasaların belli edilme biçiminden başka bir şeyle ilgili olmadığını göstermek olan amacım için yeterli. İnsanın gerçek mutluluğunun bağlı olduğu diğer konularla ilgili olarak da Yahudiler geriye kalan uluslarla eşit değerdelerdi. Bu yüzden kutsal kitapta Tanrı'nın Yahudilerden daha yakın olduğu bir ulusun olmadığı söylendiğine gönderme sadece onların yönetimine ve başlarına gelen birçok mucizenin olduğu döneme yapılıyordu. Çünkü aydınlık ve erdem konusunda, yani kutluluk konusunda Tanrı zaten dediğimiz ve şimdi gösterdiğimiz gibi herkese eşit ölçüde yardım ediyordu. Kutsal kitabın kendisi de bu gerçeğe tanıklık eder. Rab, çünkü Zebur yazarı şöyle der: Rab kendisine yakaran, içtenlikle yakaran herkese yakındır. Aynı mezmurda 9. dizede Rab herkese iyi davranır, sevecenliği bütün yapıtlarını kapsar denir. Mezmurlar 6'da Tanrı'nın tüm insanlara aynı aklı bağışladığı söylenip onun sözcükleriyle herkesin yüreğini yaratan odur deniyor. Yürek, İbraniler için herkesin bildiği gibi ruh ve anlama yetisi olduğunu, anlama yetisinin olduğu yerdi. Son olarak Eyüp 28'den Tanrı'nın tüm insan soyuna Tanrı'ya saygı yasasını, kötülüklerden kaçınmayı ve iyilik yapmayı buyurduğu ve Eyüp'ün Yahudi olmamasına rağmen dindarlık ve din konusunda herkesi geçtiği için Tanrı açısından tüm insanların en beğenileni olduğu açık.
Son olarak Yunus 2'den Yunus bu yüzden Tarşiş'e kaçmaya kalkıştım. Biliyorum sen lütfeden, acıyan, tez öfkelenmeyen, sevgisi engin, cezalandırmaktan vazgeçen bir tanrısın dediği için Tanrı'nın sadece Yahudilere değil tüm insanlara karşı lütfeden, merhametli, sabırlı ve sevgisinin engin olduğu ve onu cezalandırmaktan vazgeçtiği ve Ninovalıları affedeceği çok açık. Bu yüzden madem ki Tanrı tüm insanlara karşı eşit derecede bağışlayıcı ve İbraniler onun tarafından sadece sosyal düzen ve yönetimleri bakımından seçilmiş, sosyal düzen ve yönetimden ayrı olarak ele alınan bir Yahudinin Tanrı'nın diğer insanlardan farklı olarak ona verdiği bir yetenek taşımadığı ve Yahudi ve Yahudi olmayanlar arasında hiçbir fark olmadığı sonucuna varıyoruz. Tanrı'nın tüm insanlara karşı eşit derecede bağışlayan, merhametli olduğunun bir gerçek olduğu ve peygamberlerin işlevinin insanlara gerçek erdem olarak ülkelerin yasasını öğretmek ve ona özendirmek olmadığı için tüm ulusların peygamberlere sahip olduğu ve kehanet yeteneğinin Yahudilere özgü olmadığı kuşku götürmez. Aslında hem din dışı hem de kutsal tarih bu gerçeğe tanıklık eder. Eski Antlaşma'nın kutsal kayıtlardan diğer ulusların İbraniler kadar çok peygamberlerin olduğu ya da uluslara Tanrı tarafından Yahudi olmayan bir peygamberin açıkça gönderildiği belli olmamasına rağmen bu soruyu etkilemez. Çünkü İbraniler diğer ulusların değil, kendi işlerini kaydetmeye dikkatlidirler. O zaman Tevrat'ta Nuh, Hanok, Abimelek, Balam gibi Yahudi ve Musevi olmayanların kehanet gücünü kullandıklarını, dahası İbrani peygamberlerin Tanrı tarafından sadece kendi uluslarına değil, diğer birçok uluslara da gönderildiklerini bulmamız yeterli. Hezekiel o zaman bilinen tüm uluslara ve Yunus başlıca Ninovalılara peygamberlik etti. Ovadya Edomlular dışında hiçbirine peygamberlik etmedi. Yeşaya hayıflanır ve felaketlerin öndeyişinde bulunur ve sadece Yahudilere değil, diğer uluslara da iyileşme çağrısı yapar. Çünkü der ki, bu yüzden Yazer için acı acı ağlıyorum. Ve diğer parçada ilk felaketleri ve sonra da Tanrı'nın onları özgürlüğe kavuşturmak için bir kurtarıcı göndereceğini, Mısır'da Rabbin tanınacağı ve dahası Mısırlıların kurban ve adaklarla Tanrı'ya tapınacağını ve en sonunda bu ulusu Tanrı'nın kutlu Mısırlı insanları diye adlandırarak Mısırlıların iyileşmesini her ayrıntısı dikkate değer olan 19, 20, 21 ve 25. dizelerde önceden haber verir.
Yeremya İbrani ulusunun değil, tüm ulusların peygamberi olarak adlandırılır. Ayrıca o da ulusların felaketlerini kederle önceden haber verir ve iyileşmelerini kestirir. Çünkü Moavlılar için, bu yüzden Moav için haykıracak, bütün Moav için feryat edeceğim der. Bu yüzden yüreğim ney gibi inliyor Moav için ve sonunda Mısırlıların, Ammonluların ve Elamlıların ki iyileşmelerin kehanetinde bulundu. Bundan dolayı Yahudiler gibi diğer ulusların da onlara kehanetlerde bulunan peygamberleri olduğu kuşku götürmez. Kutsal kitap Yahudilerin ve diğer ulusların geleceğinin belli edildiği sadece bir adamdan, Balam'dan söz etmesine rağmen biz Balam'ın sadece bir kez kehanette bulunduğunu varsaymamalıyız. Çünkü yazının kendisinde Balam'ın daha önceden uzun zamandır kehanet ve diğer tanrısal güçleriyle ünlü olduğu besbelli. Çünkü Balam onu kendisine getirmeyi sağladığında dedi ki, çünkü senin kutsadığın kişinin kutsanacağını, lanetlediğin kişinin lanetleneceğini biliyorum. Böylece Balam, Tanrı'nın İbrahim'e bağışladığı yeteneğe sahipti. Dahası kehanete alışkın olduğu için Balam habercilere Rabbin isteği ona belli edilene kadar beklemelerini buyurdu. Tanrı'nın gerçek düşüncesinin kehanetinde bulunduğunda kendisi için şunu söylemeyi alışkanlık haline getirmişti. Tanrı'nın sözlerini duyan, yüceler yücesinin bilgisine kavuşan, her şeye gücü yetenin görümlerini gören, yere kapanan Tanrı'nın gözlerinin açtığı kişi bildiriyor.